MagVibes'tasınız. 2024'e gireli 3 gün oluyor. Bizler 2024'e girerken bazı kişiler yastaydı, bazıları da eğleniyordu. Yasta olanlar bildiğiniz üzere 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem sonucunda canlarını kaybeden insanların aileleri, onlarla tek yürek olan insanlar. Evet, yeni yıla girdik ancak hepimizin gerçekten şurasında bir sızı vardı ve bu sızıyı hissettik diyorum. Hiç olmazsa kendi adıma hissettiğimi söylüyorum. Kendimce de şunu söylemek istiyorum. Bu sene yılbaşına girerken bir insanlarda da evlerde olduklarını, umutsuz olduklarını, eskisi gibi eski heyecanlarla girmediklerini kendimce yorumladım. Bizler sofralarımızda çok şükür ki ailelerimizle oturup, sevdiklerimizle otururken bazı kişiler kaybettiği canların matemini tuttu bu 2024'e girerken. 6 Şubat'ta bir sene olacak yaşanılan depremin üstünden geçen süre. Haluk Levent unutmadı. Haluk Levent yine unutmadı. Haluk Levent 2024'e girerken Antakya'ya gitti ve Antakya'daki ailelerle beraber yılbaşını geçirdi. Hatay'ın Antakya ilçesindeki depremzedelerle birlikte girdi hatta ve depremzedelerle şarkılar söyledi Haluk Levent. Bazı aileleri de konteynerlarında ziyaret etti. Bu çok değerli bir his. Bu çok umut yeşertici bir his ve sanatçı Twitter hesabından da şu mesajları paylaştı. Bu gece yeni yıla Hatay'da giriyorum. Konteyner kentlere dolaşarak depremde evi yıkılmış vatandaşlara şarkılar söyleyerek. Bu yıl güzel olsun Allah'ım. Metin Mursun ailesinin konteynerine ziyarete geldim. Çaylarını içtim. Küçücük Merve doktor olmak istiyor. Ona beste yaptım. Bu olanaksızlık ve bu yoksullukta onların yüzünü gülerken gördüm ve sizinle paylaşıyorum. Bu açıklama çok değerli bir açıklama. Hepimizin umut ettiği, hepimizin bir olduğu, birlik olduğu, sevdiklerimizle beraber olduğumuz bir yıl olsun 2024 ve gelecekteki tüm yıllar. Bizler 6 Şubat depremini unutmadık. Sizler de unutmadınız, eminim buna. Gerçekten Allah hepimizi daha beterlerinden korusun ve Allah hepimizi güzel yürekli insanlarla çevrelesin. Haluk Leventler çoğalsın. Haluk Levent'in bu davranışını sizlere aktardım. MagVibes'le kalın. Yorumlarınızı da bekliyorum.